Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Ford Focus TRENDX araç arkadaşlar. Mersin'den gel geldi Enes abimiz yanımıza. Aracında en çok istediği özelliklerden Bluetooth özelliğini istiyordu. Ee, ve bunun için bize Mersin'den buraya kadar geldi. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi günlerde kullansın kardeşimiz ailesiyle birlikte. Araçta istediği özelliklerden bununla başlangıcını yaptık ve aracın gizli özelliklerini de yapmış olduk araç. Ee, en son kasayla hemen hemen iki bin on dört e, on beş kasanın giriş e, modelinde iki bin on dört model olan bir araç bu ve eksikleri vardı. Korna selamlama arkadaşlar. Bu araçta aracın kilitlendiğini bildiren bir, e, kapılarının kilitlendiğini bildiren bir uyarısı bu şekilde. Cam süresi altı saniye. Bir bakalım. altı saniyeydi. Bunu bir saniye düşürdük. Açma süresi bir saniye olarak ben kodladım. Tekrar göstereyim. Önce kilit, sonra üstüne bir daha uzun bastığınızda direkt algılar arkadaşlar. bir saniye ayarlamış olduk. Tekrar basıyorum. Camımızın bu şekilde süresini düşürterek kumandamızı kurtardık. Hem pili biter hem de uzun süre basmadan dolayı arkadaşlar kusura bakmayın, kumandanızı çöpe atabilirsiniz. Aracın arkadaşlar alarm menüsü, alarm menüsünü ekledik. Menüye alarm ekledik. Aracın kendi orijinal alarmı. Parça ekleme, e, kesme, delme yok. Bu şekilde aracı yaptık. İçeriden kapıyı aç Enes. Elini uzat, hırsız olarak kapı kilitli. Alarm devreye girdi arkadaşlar hırsız olarak kabul ettiği için. Açma düğmesine bastığımızda araç bizim geldiğimizi biliyor ve kornayla dörtlüyü durduruyor. İmmobilizer arkadaşlar araç hırsıza karşı kilitleniyor. Kendini kilitliyor beyin tarafından olduğu için. Bu şekilde de bir e, özelliğini yapmış olduk. Şu an kapımız açık. İki kere korna selam korna vermesi arkadaşlar aracınızın kapısının bir tanesi açık olduğunu söylüyor. Bu da iki bin yirmi iki M K dörtlerde bayi yeni açtı bu özelliği. Bu da bu aracımızda da var. Ben kilitledim. Bir sefere düştü. Bu da kapınız hepsi kilitlendi anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi tek kilitle bu şekilde bir e, kapınızın açık olduğunu bu şekilde bildiriyor. Bir diğer özelliğimiz yokuş kalkış desteği arkadaşlar. iki bin on dört model aracımız yokuş kalkış desteği bayi eklememiş. Bunu da bu sefer lastik basınç uyarı sistemine eklemişti. Bunu göstereyim ben size.
Bluetooth mode.
Ayarlar, sürücü destek ve yokuş kalkış desteği, yokuş yardımı arkadaşlar.
Bluetooth device connected successfully.
Bu da yoktu. Sadece lastik basınç uyarı sistemi vardı. Ve lastik basınç uyarı sistemi olmayan araçlara da ekliyorum ben arkadaşlar. Olmayan arkadaşlar da bunu da bu şekilde alabilirler. Benden yüklemesini yapabiliriz arkadaşlar.
Bu da bunun gibi bir şey. Kilometre saatinin güncellenmesini de yapıyoruz. Abimiz dedi daha ki sonraki bir ileride bir e, şey de yaparız dedi. Bunda bu şekilde motor yazılımımız var. yüz on beşlik yapıyoruz aracı. Bayi tarafından doksan beşliğe alınmış ve style oluşturulması için e, bir satış stratejisi. Bu da e, bunu bu şekilde doksan beşlik yazılımı biz yüz on beşlik yazılıma, orijinal yazılıma giriş yapıyoruz arkadaşlar. Aracın bu şekilde özelliğini yaptık. Hareket halinde kapı kilitlemesi, yüz yirmi kilometrede sesli ikaz, ani frende dörtlü yakma e, özelliğini yaptık. Bir diğer özelliğimiz Bluetooth özelliği. Bir müzik, müzik olarak bir YouTube'dan giriş yapabilir misin Enes? Arkadaşlar Bluetooth parçamızı ekledik. Mikrofonumuzu ekledik. Şu an ben aracı da çalıştırayım arkadaşlar. Aracımızda bir arıza falan hiçbir şekilde olmaz. Bu arabada zaten var olan bir özellik arkadaşlar. Ekran kapalı.
YouTube'dan mı açayım?
Aç aç, YouTube'da aç. Kendi müziğinde mi açtın? Buradan YouTube'dan ben bir müzik açıyorum. Bir video açıyorum. Bir saniye. Bir reklam geçsin.
Zevkten üç köşe bir lezzet.
Buraya tablet tutucu, telefon tutucu takarak da arkadaşlar ekran görevi gördürtebilirsiniz. Ben ekranda
Düştüm aleme yüksekten, yüksekten. Ya ya. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
arkadaşlar orijinal bir ses kalitesi var.
Manitalar paparazzi gibi yakalar.
Sesli görüşme de sağlandı.
Baba für die Familie, sadece aile.
Mikrofonlu görüşmemizde karşı taraf
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile.
sesli görüşme de sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir trafik cezası ücreti kadar arkadaşlar aracınıza kazandırabilirsiniz. Arıza olmaz. Arabanızın kendi orijinal özelliği. Ondan sonra delme kesme, hiçbir şekilde parça ekleme yok arkadaşlar. Bu garantiyi de bozmaz, etkilemez. Enes kardeşimiz bu durumdan biraz endişeliydi ve endişesini kazandırmak için çok uğraştım.
Güvenimi kazandım.
Ve yanıma geldi bu sefer. Ee, eksik olan e, işlemlerini yaptırdı ve eksik olan başka özellikler için de tekrar gelecek ücret konusundan dolayı.
Tekrar gel. Arkadaşlar kesinlikle aklınız kalmasın. Güven problemim vardı, geldi. Yarım saatte hallettim. Başka bir şey demiyorum yani, eline sağlık.
Tavsiye eder misin?
Tabii ki sonuna kadar. Hiçbir arkadaşın aklı kalmasın.
Te-
Gelsinler buraya, sen hallet. Gitsinler.
Teşekkür ediyorum kendisine. İyi günlerde kullansın. Yapmayı düşünen arkadaşlar yerimiz Adana'da ve birçok ilde şubemiz mevcuttur. Ee, yardımcı oluruz herkese. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı tatiller.